Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi büyük patlama teorisi dediğimiz teori nedir? Şimdi büyük patlamadan ne? bin dokuz yüz yirmi yılından önce bilim insanları ne yapıyordu? Evrenin durağan olduğunu, yani hareketsiz olduğunu, bir başlangıç veya sonu olmadığını düşünüyorlardı ve merkezini Samanyolu gök adası olarak ne yapıyorlardı? Kabul ediyorlardı. Sonra bu görüş ne yaptı? İşte sarmal bulutsuların, yani ne yapıyor? Etrafındaki gezegenin, yıldızların, galaksilerin dünya merkezde her doğrultuda simetrik olarak bizden uzaklaştığının keşfiyle ne yapıldı? Bu teori biraz yavaş yavaş çürümeye başladı. Sonuçta bütün o gezegenler, galaksiler ne yapıyor? Dünyanın merkezinden giderek uzaklaşıyorlar. İşte Hubble ne yaptı? Uzaktaki gök adalarının galaksilerden gelen ışınların oluşmasından gerektiğinden farklı gözükmesi. Yani yıldızlardan, galaksilerden gelen ışımalar vardı. O ışımalar ne yapıyordu? Şu, onu ışık spektrum, soğurma spektrum dediğimiz şeyler vardı. Mesela yıldızlar, galaksilerin çoğunluğu neyden oluşuyor? Hidrojen ve helyumdan oluşuyor. Hidrojenin mesela enerji düzeyleri, işte atomları uyarılmayı biliyoruz. Hidrojen enerji düzeyleri neydi? Belliydi. İşte dolayısıyla ne yapıyor? O galaksiden, yıldızdan gelen ışılar, ışımalar, o gezegenin yıldızın içinden geçerken ve o yıldızdan çıktığı zaman ne yapıyor? Etrafındaki hidrojen gazlarıyla ne yapıyor? Etkileşimde bulunuyor. İşte oradan çıkan fotonlardan bir kısmı o hidrojen enerji düzeylerine uyarılmak için ne yapılıyor? Kullanılıyor. Kullanıldığı için oradan gelen ışığı işte spektrum çizgilerine ayırdığı zaman, o beyaz ışığı işte renklerine ayırdığı zaman oluşan spektrum çizgilerinde bazı siyah çizgiler gözlemlenir. O siyah çizgiler nedir? İşte olması gereken oradaki enerji düzeyindeki ışığın olmadığını, yani oradaki kullanılmış olduğu, buna soğurma spektrum çizgisi deniyor. Yani ne yapıyor? Oradan gelen ışığın bazılarını işte hidrojenden atomlarıyla etkileşime girdi. O yıldızlardaki hidrojenle etkileşime girdi. Onları uyarmak için kullanıldı. Kullanıldığı için o ışıkların olduğu bölgeleri ne yapıyor? Siyah çizgiler olarak gözlemliyorlar. Sonra bakıyorlar ki ya bu dünyadaki hidrojen spektrum çizgilerine baktığın zaman biraz daha dalga boyu büyümüş. O zaman diyorlar ki ya niye dalga boyu büyüdü? İşte bunun sebebi ne olabilir? Ne olabilir? İşte Hubble ne yapıyor? Hubble şöyle bir teori ortaya atıyor. Diyor ki demek ki diyor oradaki yıldızlar, galaksiler bizden uzaklaşıyor ki bizden uzaklaştığı için hani kaynak hareket ettiği zaman orada ne vardı? Doppler etkisi vardı. Doppler etkisiyle ne yapıyordu? Bize doğru gelen dalga boyu olması gerekenden biraz daha büyüyordu. İşte diyor ki oradaki ışığın dalga boyu da olması gerekenden biraz daha büyük olduğu için buna ne diyoruz? Buna kırmızıya kayma diyoruz. Kızıla kayma deniyor. İşte bu kızıla kaymadan dolayı ne yaptı? Oradaki yıldızların, galaksilerin bizden uzaklaştığını varsaydı. Daha sonra ne yaptı? Bu teorisini matematiksel olarak ispatlayarak bir yasa ortaya attı. Bu yasa nasıl bir yasa? Bu yasa şöyle bir yasa. Diyor ki galaksiler, evrenler, yani etrafımızdaki diğer yıldızlar, galaksiler ne yapıyor? Bizden uzaklaşıyor. Ve oradan gelen ışınların çoğunluğu ne yapıyor? Kırmızıya kaymasından bunu çıkarıyor. İşte kırmızıya kayma miktarından ne yapıyor? Onların uzaklaşma hızını hesaplıyor. Sonra bakıyor ki o uzaklaşma hızı bize olan uzaklıklarla nasıl orantılı? Doğru orantılı. Yani işte bir gezegen için işte hesapladığı değerler, diğer gezegen için hesapladığı değerler baktığı zaman bu oran yaklaşık olarak sabit bir oran oluyor.
İşte buna ne diyorlar? Buna Hubble sabiti diyorlar. İşte bize söylediği olay nedir Hubble'ın? Şöyledir. Bir galaksi veya bir gezegen bizden ne kadar uzaktaysa, bir yıldız bizden ne kadar uzaktaysa, bizden uzaklaşma hızı da o kadar nedir? Fazladır. Bizden uzaklaştıkça hızı ne yapıyor? Giderek artıyor. İşte bir galaksinin bizden uzaklaşma hızı o Hubble sabitiyle bize olan, gezegen dünyaya olan uzaklık ne? Çarpımıyla doğru orantılıdır diye bir yasa çıkarıyor. İşte bu grafiğin eğimi, yani uzaklaşma hızıyla bize olan uzaklık grafiğin eğimi nedir? Eğim sabittir. Bu sabite de Hubble sabiti deniyor. Peki Big Bang teorisi ne oldu? Big Bang teorisi de o zaman dediler ki bu Hubble yasası ortaya çıktıktan sonra buna baktılar ve bazı daha değişik işte ne oldu? Varsayımlar veya hipotezler de ortaya konuldu. Mesela dediler ki mesela yıldızların enerji kaynağı nedir? Yıldızların enerji kaynağının büyük kısmı işte füzyon reaksiyonu ile hidrojenin kütle çekim etki ve sıcaklığın etkisiyle birleşerek helyuma ne yapmasıdır? Dönüşmesidir. Yıldızların enerji kaynağını o olarak düşünüyoruz. Dolayısıyla ne yapıyorlar? Eğer evren sonsuzdan beri olsaydı diyorlar, e bu yıldızlar sonsuzdan beri etrafı ışık saçtıkları için, e bu enerjiyi de hidrojeni işte birleştirerek helyuma dönüştürerek elde ettikleri için o zaman ne olacaktı? Evrende hidrojen diye bir şey kalmaması lazımdı. Hidrojen oranı sürekli azalması azalması lazımdı. Yani bu evrenin bir başlangıcı olmasaydı, sonsuzdan beri bu olay bu şekilde devam ediyorsa evrende hidrojenin yok olması lazımdı. Ama bakıyorlar ki evrende hidrojen hala var. Ve bu oran belli bir oranda giderek azalıyor. Ama sonuçta ne var? Bir demek ki sonsuzdan beri yoktur. Bir başlangıcı olması lazım diyorlar bu evrenin. <coughs> Daha sonra ne yapıyorlar? İşte Hubble yasasından baktıkları zaman ne diyorlar? O diyor evrendeki o zaman her şey ne yapıyor? Her şey giderek birbirinden uzaklaşıyor. O zaman her şey birbirinden giderek uzaklaşıyorsa, hani bunu neye benzetiyorlar? Buna bir balonu şişirmeye benzetiyorlar. Yani bir tane balon al, üzerine işte noktalar koy. İşte o noktalar galaksileri, gezegenleri, yıldızları bas, belirtsin. E balon şiştikçe ne yapacaktır? Bunlar arası uzaklıkta giderek ne yapacaktır? Giderek artacaktır. O zaman bu giderek uzaklaşıyorsa, e demek ki geriye saralım filmi. O zaman giderek yaklaşacak. E başlangıçta bir bütün olması lazımdır diyorlar. Daha sonra işte hidrojen helyum oranına bakıyorlar. Hubble yasasına bakıyorlar. Bir tane de kozmik arda fan ışıması dediğimiz, kozmik arda ışıması dediğimiz, yani o büyük patlama sırasında ortaya çıkan elektromanyetik dalganın enerjinin bütün uzaya yayılmış olması lazım. Yani evren başlangıçta bir bütünse, Big Bang teorisi bunu söylüyor çünkü başlangıçta bir bütündü ve büyük bir patlamayla ne yaptı? Evren oluştu ve şu anda hala ne yapıyor? Genişlemeye devam ediyor tarzında bir teorimizdir bu. O zaman dediler ki o zaman büyük patlama sırasında oluşan bir enerji veya elektromanyetik dalga, radyo dalgası ne yapması lazım? Evrenin bütün yerine yayılması lazım ki bunu sonradan da ne yaptılar? Kozmik arda ışıması veya kozmik fon ışıması olarak da daha sonra keşfettiler. Yani ne yapıyorlar? Büyük patlamada ortaya çıkan ışımalar halen güçlü radyo alıcılarıyla ne yapıyor? Evrenin her bir tarafından ne yapıyor? O sinyaller, radyo sinyalleri alınabiliyor. O zaman diyorlar ki bu sinyal evrenin her yerinden geldiğine göre e demek ki başlangıçta büyük patlama sırasında ortaya çıkmıştır diyorlar.
İşte ne yaptılar? Bu öncüllere bakarak şu anda günümüzde en geçerli olan evren oluşumu ile ilgili Big Bang teorisini oluşturdular. Dediler ki evren başlangıçta bir bütündü. Büyük bir patlama oldu. Büyük bir patlamayla ne oldu? O evren giderek genişlemeye başladı ve hala genişlemesini ne yapıyor? Sürdürüyor. Yani başlangıçta evrenimiz bir bütündü, teklikte vardı. Burada zaman ve işte madde ne yaptı? Büyük bir patlamayla ortaya çıktı. Sonra karanlık çağlar geçti. İlk yıldızlar oluştu ve giderek genişlemeye ne yapıyor? Devam ediyor şeklinde bir yasadır. İşte bu Big Bang teorisinin söylediği şey nedir? Başlangıçta büyük patlama sırasında tüm maddeler kuark çorbası halindeydi. Çok yüksek sıcaklık ve basınç altında kuark çorbası halindeydi diyor. Daha sonra bu kuarklar ne yaptı? İşte çekirdek kuvvetlerin etkisiyle, işte güçlü nükleer kuvvet dediğimiz kuvvetin etkisiyle ne yaptı? Birleşti ve maddeler, parçacıklar oluşturdu. İşte zaten bundan sonraki ünitemizde nedir? Bundan sonraki ünitemizde işte atom altı parçacıklardan, işte bu kuarklardan, leptonlardan bahsedeceğiz. Onları göstereceğiz. İşte başlangıçta o kuarklar birleşerek işte atomun çekirdeğini olur, protonu, nötronu oluştururlar. Onlar birleştiği işte atomun çekirdeği oluştu. Sonra leptonlar ise ne yaptı? Ayrı kaldı. Yani lepton dediğimiz elektronlar oluyor. İleride göreceğiz. O leptonlar ayrı kalarak işte atomu madde oluşturuyor ve buna şekilde ne yapıyor? Bu evren genişlemeye devam ediyor diyor. Bu teoriye göre on beş yirmi milyar yıl önce madde ve zaman yokken Big Bang adı verilen büyük bir patlamayla aniden ne yaptı diyorlar? Madde ve zaman ortaya çıktı diyorlar ve günümüzde evren oluşumu ile ilgili en sağlam, en dayanabilir teori bu teoridir. Ama biliyorsunuz fizikte kanun ve yasalar, teoriler nedir? Sonuçta kesinlikle yüzde yüz doğru kabul edilmiyor. Ama şu anda en geçerli olan teori bu teoridir. Peki Big Bang teorisi ve evren genişlemesine dair olay ve bulgular nedir? Birincisi Hubble yasası. Hubble ne yaptı işte? Etrafımızdaki galaksilerin, yıldızların sürekli olarak bizden uzaklaştığını keşfetti ve uzaklaştıkça bizden uzaklaşma hızlarının da doğru orantılı bir şekilde arttığını söyledi. bin dokuz yüz altmış beş yılında işte ne yaptılar? Mikrodalga alıcılarına benzer belirsiz bir sinyal aldılar ve bu sinyali evrenin her bir noktasından alıyorlardı. Her bir noktadan aldıkları için ne dediler? Demek ki bu radyo sinyalleri, bu enerji ne olması lazım? Evrenin her yerine yayıldığına göre demek ki bu başlangıçta bir bütünken, yani büyük patlama sırasında ortaya çıkan bir enerjidir dedi, radyo sinyali olarak ifade ettiler. Buna kozmik arda ışıması veya kozmik fon ışıması diye ismini veriyorlar. Daha sonra işte altı milyon ışık yılı uzakta galaksilerin Hubble yasasına göre daha hızlı hareket ettiğini, yani bizden uzaklaştıkça bu uzaklaşmasının ne yaptığını, giderek arttığını söylediler. İşte Big Bang teorisiyle ilgili bunun dayandığı ikinci olay nedir? Hidrojen-helyum oranıdır evrendeki. Sonuçta durağan olsaydı, bir başlangıç olmasaydı diyorlardı ki bu yıldızlar sürekli ışık yaymak için hidrojene helyuma dönüştü, dönüştü. İşte evrende ne olmayacaktı? Hidrojen kalmayacaktı. Hidrojen-helyum oranı çok, yani hidrojen oranı çok daha az olması gerekiyordu. Ama işte Big Bang teorisiyle başladığını kabul ederlerse bu oran ne yapıyor? Bu oranı şu anda Big Bang teorisine göre olmuş oluyor.
Evet, demiş ki yirminci yüzyılda evrenin durağan olmadığı görüşü, yani evrenin olduğu yerde durağan olmayıp giderek genişlediği görüşü neyle zayıflamıştır? Samanyolu Gökadası'nın keşfiyle mi? Hayır. Sarmal bulutsuların merkezi dünya olan her doğrultuda simetrik uzaklaşma hareketi yapıp işte kırmızıya kayma dediğimiz Doppler etkisiyle etrafımızdaki galaksilerin, yıldızların bizden uzaklaştığı ve oradan gelen işte ışığın dalga boyunun olması gerekenden biraz daha büyük olmasından mı? Evet, bu işte ispat etmiştir. Gezegenler güneş etrafında eliptik yörüngede dolanmasının tespit edilmesi mi işte durağan görüşünü çürüttü, zayıflattı? Hayır. Ne oldu? Durağan görüşünü çürüten işte bu kırmızıya kayma dediğimiz olaydır. Yani etrafımızdaki galaksi ve yıldızların bizden uzaklaştığının keşfidir. Daha sonra Hubble da bu uzaklığı işte hesaplayarak ne yaptı? Matematiksel teorilere oturttu. Ee, evet, bunu zaten söyledik. Hubble. Şekildeki verilen grafiğin eğimi neyi verir? İşte uzaklaşma hızıyla bize olan uzaklık doğrusu nedir? Oranı nedir? Hubble sabiti diyoruz. İşte bunu ne yapıyoruz? İşte bu grafiğin eğimi H ile gösterdiğimiz Hubble sabitini ne verecektir? Hubble sabitini vermiş olacaktır. Hubble yasasına göre gökadalar bizden uzaklaşma hızını bulmak için ne yapacağız? İşte bize olan uzaklaşma hızı nedir? Hubble sabitiyle bize olan uzaklığının çarpımıyla doğru orantılıdır. Dolayısıyla gökadanın uzaklığı bize olan uzaklığını bilirsek, işte Hubble sabitini de bilirsek o zaman ne yapabiliriz? Bizden uzaklaşma hızını hesaplayabiliriz. İşte bu uzaklaşma hızını hesaplayarak da ne yapıyorlar? Uzaklık arttıkça işte hız doğru orantılı artacağı için olayı geriye sarıyorlar ve başlangıçta bir bütün olduğu zaman işte evrenin orada on beş yirmi milyar yıl önce başladığını söylüyorlar. Yani evrenin yaşını da ona göre hesaplıyorlar. iki bölü üç Hubble sabitiyle orantılı bir değer olarak buluyorlar. on beş yirmi milyar yıl önce madde ve zaman yokken madde oluşumunu öne süren bilim insanlarının en çok kabul gördüğü teori nedir? Big Bang teorisidir. Evrendeki enerjinin bilinen kısmının büyük bölümü yıldızlarda hidrojenin füzyon sayesinde ne yapmasıdır? Helyuma dönüşmesiyle ne yapar? Oluşur. Sonuçta füzyon dediğimiz şey ne yapıyor? Kütle çekim ve sıcaklığın etkisiyle, o basıncın etkisiyle hidrojenler ne yapıyor orada? Birleşerek helyuma dönüşerek ne yapıyor? Yüksek bir enerji açığa çıkıyor ki yıldızların enerji kaynağı ve evrendeki bilinen enerjinin büyük kısmı buradan yayılıyor diyoruz arkadaşlar. Evet, doğadaki temel kuvvetlere geçiş yapalım. Yapalım. Daha zamanımız var. Şimdi arkadaşlar ne var? Doğada dört tane temel kuvvetten bahsediyoruz. Yani doğadaki bütün kuvvetlerin ana temeli bu dört temel kuvvettir. Bu dört temel kuvvet nedir? Güçlü çekirdek kuvveti, yani yığın kuvvet dediğimiz kuvvet, elektromanyetik kuvvet, zayıf çekirdek kuvveti ve kütle çekim kuvveti, yani gravitasyonlar kuvveti. Bu kuvvetlerin özellikleri şekildeki gibidir. Yani güçlü çekirdek kuvvetinin görevi nedir? Güçlü çekirdek kuvvetinin görevi arkadaşlar, Sonuçta çekirdekteki parçacıkları, atomun çekirdeğindeki parçacıkları bir arada tutmadır. Görevi budur. Yani şöyle düşün. Artı yükler elektriksel olarak aynı cins yükler birbirini ne yapar? İter, zıt yükler birbirini çekiyor. İşte çekirdekte ne var? E çekirdekte protonlar var. E protonlar nasıl yüklü? Protonlar artı yüklü. E sen biliyorsun ki elektriksel kuvvetin birbirine uyguladığı elektriksel kuvvetin K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D kare ile orantılı olduğunu biliyorsun. Yani birbirine yaklaştıkça ne yapacaktır? Kuvvet giderek artacaktır. E bunlar çekirdekte birbirine yakın değil, birbirinin içine geçmiş durumda. Yani çok küçük bir mesafede, on üzeri eksi on beş metre mesafesinde duruyorlar. O zaman bunlar çekirdekteki kuvvetler, protonlar birbirini deli gibi itmesine rağmen niye dağılmadan bir arada duruyor? İşte diyor ki bunların dağılmadan bir arada durmasını sağlayan kuvvete ne diyorlar? Güçlü nükleer kuvvet, yani güçlü çekirdek kuvveti, yani diğer ismiyle yeğin kuvvet diyorlar. Ve bu da nedir? Doğada bulunabilen en güçlü kuvvettir arkadaşlar. İşte bu güçlü çekirdek kuvveti ne yapıyor? Çekirdekteki parçacıkları, işte o protonları, nötronları ve o proton nötronları oluşturan kuarkları bir arada tutan kuvvettir. Yani çekirdeğin dağılmasını sağ-, dağılmamasını sağlayan kuvvettir diyorlar. İşte çok kısa menzillidir, yani uzak mesafelerde mesa- önemli değildir. Yani sadece çekirdek boyutun içinde geçerlidir ve en şiddetli olandır. İkinci temel kuvvetimiz nedir? Elektromanyetik kuvvet. İşte elektromanyetik kuvvet de nedir arkadaşlar? İşte az önce söylediğimiz gibi elektrik yüklerinin veya mıknatısların birbirine uyguladığı kuvvete biz ne diyoruz? Elektromanyetik kuvvet diyoruz. Mesela işte çekirdekteki o protonlarla yörüngedeki elektronlar arasında olan işte ne yapıyordu? Bohr ne yapıyordu? Çekirdekteki artı yüklerle elektronlar birbirini çekerek o elektromanyetik kuvvet işte merkezcil kuvvet olarak eşleyip ne yapıyordu? O şekilde elektronların çekirdek etrafında dolanmasını açıklıyordu. İşte elektronları çekirdeğe bağlayan bu kuvvete de ne diyoruz aslında? Elektromanyetik kuvvet diyoruz. İşte değeri güçlü çekirdek kuvvetinden daha azdır. yüz otuz yedide biri kadar şiddetindedir. Atom ve moleküller arası bağların oluşmasını sağlayan kuvvettir. Mesela ne yapıyorsun? İşte su, H iki O diyoruz. Hidrojenle oksijen ne yaptı? Bir araya geldi ve işte orada iyonik bağ, kovalent bağ dediğimiz bağlar yapıyor. E işte bu iyonik bağ, kovalent bağlı yapmasının sebebi nedir? İşte bunları sağlayan kuvvet yine elektromanyetik kuvvettir. Sonuçta ne yapıyor? Elektronları paylaşıyorlar veya işte kendi aralarında elektron ortak kullanıyorlar. Elektron alışverişinde bulunuyorlar bu bağları yaparken. İşte bunun sebebi nedir? Elektromanyetik kuvvettir. <clears throat> Hatta arkadaşlar mesela adezyon, kohezyon, sonra sürtünme kuvveti, sürtünme kuvveti. Bu kuvvetlerde ne yapar? Bu kuvvetlerde elektromanyetik kuvvet sınıfına girer. Zaten etrafımızda gördüğümüz bütün kuvvetler nedir? Bu dört temel kuvvetten türetilmiştir. Yani dört ana kuvvet budur. Diğer kuvvetlerde işte ne yapıyor? Aslında bu kuvvetlerin bir veya birkaçının etkileşmesiyle oluyor. İşte bu adezyon, kohezyon ve sürtünme kuvveti de nedir? Elektromanyetik kuvvettir. Uzun menzillidir. Yani çok uzak mesafelerde etkisi vardır. Tabii ki ama nedir? Ters kare kanununa uyar. Yani uzaklaştıkça ne yaparlar? Birbirine uyguladığı kuvvet değerleri giderek azalırlar.
İşte şiddeti parçacık uzaklığının karesiyle ters orantılıdır. Yani ters kare kanununa ne yapıyorlar? Uyuyorlar. Üçüncü kuvvetimiz nedir? Üçüncü sırada gelen kuvvetimiz zayıf çekirdek kuvvetidir. Şimdi zayıf nükleer kuvvet veya zayıf çekirdek kuvveti dediğimiz kuvvette ne işe yarar? Şu işe yarar. Şimdi atomun çekirdeğinde ne var? Protonlar ve nötronlar vardı. O protonlar deli gibi birbirini itiyor elektrik, elektromanyetik kuvvetle. Ama ne yapıyor? Güçlü nükleer kuvvet daha güçlü olduğu için onları zapt ederek bir arada durmasını sağlıyor. Ama işte çekirdekteki proton sayısı arttıkça ne yapıyor? Bu çekirdek kararsız hale gelmeye başlıyor. İşte bu çekirdeklere biz ne diyoruz? Radyoaktif çekirdekler diyoruz. İşte ileride göreceğiz radyoaktivitede. Ne yapacağız? İşte çekirdekteki proton sayısı işte seksen üçü geçtikten sonraki bütün çekirdekler bizim için radyoaktif çekirdek olacak. Yani çekirdekteki proton sayısı çok fazla artınca ne oluyor? E güçlü nükleer kuvvet artık bunları zapt etmeye çalış tutamıyor. Yani sonuçta içeride ne var? Nötronlar var. Nötronların bir etkisi var mı? Yok. Nötronlar zaten birbirine elektriksel olarak bir kuvvet uygulamıyor. Dolayısıyla güçlü nükleer kuvvet ne yapıyor? Nötron sayısı fazla olanlarda daha etkili olmuş oluyor. Ama işte proton sayısı çok fazla artınca o birbirini deli gibi ittikleri için o çekirdeği zapt edemiyor güçlü nükleer kuvvet. Güçlü nükleer kuvvet zapt edemeyince ne yapıyor? Bu çekirdek kararsız halde oluyor. Ve kararlı hale gelmek için ne yapıyor? Bazı tepkimeler, ışımalar yapıyor. Alfa, beta, gamma ışıması dediğimiz ışımalar yapıyor. İşte ne yapıyor? Ya çekirdekteki proton nötrona dönüştürüyor, ya nötronu protona dönüştürüyor. Ya da ne yapıyor? Çekirdekten proton ve nötronların birkaçını dışarı doğru atıyor. Veya ne yapıyor? Dışarıdan en ufak bir etkiyle işte uranyumu bizim işte fisyon dediğimiz olardaki parçalanma gibi ne yapacağız? İşte uranyum gibi radyoaktif bir çekirdeği sen nötrona bombardıman ederek ne yapıyorsun? O çekirdeğin parçalanmasını sağlıyorsun. İşte bu şekilde çekirdekteki o kararsızlıkların, o çekirdekteki ışımaların ne yapıyor? Sebebi işte zayıf çekirdek kuvveti dediğimiz bu kuvvet göreve giriyor. O zaman ne yapıyor? Radyoaktif bozulmalardan sorumlu olan bir kuvvettir bu. Ya ne yapıyor? Bakıyor kararsız mı çekirdek? Yani içerideki proton sayısı çok fazla. Güçlü nükleer kuvvet zapt edemiyor artık o çekirdeği. Bir arada tutamıyor. Zayıf nükleer kuvvet bir anlık ortaya çıkıyor. Zayıf nükleer kuvvet arkadaşlar sürekli olan, daim olan bir kuvvet değildir. Sadece bozulma sırasında ortaya çıkan bir kuvvettir. Çok kısa mesafelidir. En kısa mesafeli, aralarındaki en kısa mesafeli olan kuvvet zayıf nükleer kuvvettir. İşte bir anda ortaya çıkıyor. Ortalığı bir düzenliyor. Yani yok proton nötron çıkıyor ya da çekirdekten proton nötronu dışarı atıyor. İşte alfa beta gamma ışımalarına sebep oluyor. Çekirdeği biraz zapt ediyor. Sonra ne yapıyor? Tekrar ortadan kayboluyor. Yani yaptığı görev ne? Yaptığı görev işte radyoaktif bozulmalar sırasında ortaya çıkan işte çok kısa mesafeli olan, oldukça kısa menzilli bir kuvvettir ve sürekli olmayan bir kuvvettir. Dördüncü ve en zayıf kuvvet, zaten bunu daha önce bahsetmiştik. Kütle çekim kuvveti. İşte kütle çekim kuvveti de nedir arkadaşlar? Kütle çekim kuvveti de doğadaki en zayıf kuvvetlerden bir tanesidir. Yani güçlü nükleer kuvvetin on üzeri eksi otuz sekiz katı kadar daha zayıftır.
İşte temel kuvvetler için en zayıf olandır. En uzun menzilli olandır. Mesela en kısa menzilli olan nedir? Zayıf çekirdek kuvvetidir. En uzun menzilli olan da güçlü nükleer işte pardon kütle çekim kuvvetidir. En uzun menzilli olan budur. Ha, bu sıralamada işte kuvvetin büyüklüklerine göre işte en güçlü olan güçlü nükleer kuvvet, sonra elektromanyetik kuvvet, sonra zayıf nükleer çekirdek kuvveti, en zayıf olan da kütle çekim kuvveti. İşte kütle çekim kuvveti ne diyordu? Kütlesi olan her şey ne yapıyordu? Birbirini çekiyordu. İşte bunlar birbirine uyguladığı kuvvet kütlelerin çarpımıyla doğru orantılıydı. Aradaki uzaklığın karesiyle ters orantılıydı. Ama işte bu çok zayıf bir kuvvet olduğu için ne yapıyordu? Kütle çekim kuvvetini dikkate alabilmek için ne yapması lazımdı? Bu kütlelerden en az birinin veya ikisinde gezegen boyutunda olması lazımdı. İşte gezegenleri, yıldızları bir arada tutan kuvvet, işte Kepler kanunlarını açıklayan, uyduları açıklayan kuvvet nedir? Kütle çekim kuvvetidir. Veya işte bizim ağırlığımızı oluşturan kuvvet nedir? Kütle çekim kuvvetidir. Ama atıyorum biz küçük parçacıklar için, yani atıyorum atom çarpımı atom altı parçacıklar için veya atomlar için kütle çekim kuvvetini ne yapmayacağız? Dikkate almayacağız. Veya hatta biz ne yapıyoruz? İşte bir evle bir kişi arasında, bir elma arasındaki kütle çekim kuvvetinde ne yapmıyoruz? Dikkate almıyoruz. Sonuçta kütle çekim kuvveti çok zayıf bir kuvvet olduğu için bunun dikkate alınabilmesi için, hani de gerçekte olabilen bir değer olabilmesi için ne olması lazım? İşte kütlelerden bir tanesinin gezegen boyutunda olması lazım. Ha bu kütle çekim kuvveti nerede işe yarar? Mesela basıncın oluşmasında işe yarar mı? Evet. Sonuçta katı sıvı gazların basıncının oluşmasının sebebi neydi? Ağırlığıydı. E, ağırlığı oluşturan da nedir? Kütle çekim kuvvetidir. Mesela basınç kuvveti, katıların basınç kuvveti, sıvıların basınç kuvveti. İşte bunun sebebi nedir? Veya açık hava basıncının etkisi nedir? İşte kütle çekim kuvvetidir diyebiliriz. Veya sıvıların uyguladığı kaldırma kuvveti nereye girer? E, kaldırma kuvveti kütle çekim kuvvetine girer. Çünkü kaldırma kuvvetinin sebebi ne? Sıvı basınç kuvveti. Sıvı basınç kuvvetinin sebebi de nedir? Kütle çekim kuvvetidir. Mesela bu kuvvetlerde ne yapıyor? Kütle çekim kuvvetine giriyor. Veya işte yer çekimi dediğimiz etki atışlarda matışlarda şurada yaptığımız her saniyede işte bırakılan cisim aşağı doğru her saniyede on on arttırır dememizin sebebi ne? İşte kütle çekim kuvveti de ne yapıyor? Buna giriyor. İşte doğadaki arkadaşlar dört tane temel kuvvetimiz nedir? Dört temel kuvvetimiz budur. En güçlüsü güçlü çekirdek kuvveti, yani güçlü yeğin kuvvettir, güçlü nükleer kuvvet de denir buna. Atomun çekirdeğindeki parçaları bir arada tutmaya yarayan kısa menzilli atom boyutunda geçerli olan bir kuvvettir. İkinci sırada gelen elektromanyetik kuvvettir. Bu uzun menzillidir. İşte atom elektronla çekirdek arasında olan veya ne yapan işte atomların moleküller oluşması, birbirine iyonik bağ, kovalent bağ yapmasını sağlayan, işte elektrik yükleri, mıknatısların birbirine uyguladığı kuvvettir. Adezyon, kohezyon, sürtünme kuvveti de elektromanyetik kuvvet sınıfına girer. Zayıf çekirdek kuvveti dediğimiz veya zayıf nükleer kuvvet dediğimiz kuvvet de üçüncü sırada gelir güç olarak, bu sıralama olarak, kuvvet değeri olarak.
Bu nerede işe yarar? Bu da artık radyoaktif çekirdeklerde, yani kararsız yapıdaki çekirdeklerde, artık güçlü nükleer kuvvetin zapt etmekte yetişemediği çekirdeklerde sürekli olan değildir. En kısa menzilli olan kuvvettir. Sadece ne yapar? Baktı güçlü nükleer kuvvet zapt edemiyor çekirdeği, anlık olarak ortaya çıkar. İşte radyoaktif bozulmalardan sorumludur. Alfa, beta, gamma dediğimiz ışımaların oluşmasından sorumlu olan bir kuvvettir. O ışımaları yapar, çekirdeği daha kararlı hale getirir, sonra ortadan kaybolur. Yani sürekli olan bir kuvvet değildir. Ama mesela güçlü çekirdek kuvveti, elektromanyetik kuvveti, kütle çekim kuvveti, bunlar sürekli olan kuvvetlerdir. Bu ise sürekli değildir. Sadece bozulma sırasında ortaya çıkan bir kuvvettir. En zayıf olan kuvvet nedir? Kütle çekim kuvvetidir. O da büyük kütleler, işte kütlelerin olan her şey birbirini ne yapıyordu? Çekiyordu. Bunu zaten daha önce anlatmıştık. Elektromanyetik kuvvetle kütle çekim kuvveti de ters kare kanununa ne yapar? Uyar. Aradaki uzaklığın nedir? Aradaki uzaklığın sonuçta G çarpı M bir çarpı M iki bölü D kare diyoruz. Aradaki uzaklıkla nasıl orantılı? Karesiyle ters orantılıdır. Şimdi bunların temel parçacıklar üzerindeki etkisi ne yapılır? İhmal edilir. Yani kütle çekim kuvveti nedir? Zaten en zayıf olandır. Büyük gezegen boyutundayken dikkate alabiliyoruz. Ama işte temel parçacık dediğimiz atom altındaki parçacıklar arasındaki olan kütle çekim kuvveti ne yapıyoruz? İhmal ediyoruz. O o kadar küçük ki onu yok sayabiliyoruz. Onlar ne yapılıyor? İhmal edilmiş oluyor. En uzun menzilli olan kütle çekim kuvvetidir. En kısa menzilli olan zayıf nükleer kuvvettir. Yani zayıf çekirdek kuvvetidir de diyebiliriz. Evet arkadaşlar, temel kuvvetlerimiz de bu kadar. Atom altı parçacıklara da bir sonraki dersimizde geçiş yaparız. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.